Bravo.
Ben bunu istiyorum.
Müthiş lan. Müthiş be.
Ben bunu istiyorum bunu.
Müthiş be.
Bu amına kodum bunu istiyorum ben.
Yürü be.
Attım bas sikeyim.
Son dokundu. Top dışarıda.
Lemina'nın yerine normal orijinal kadromuzdan çıkmış.
Başka
Lemine niye yok lan?
Köşe vuruşunu kullanacak
bir şeyden mi açtın sen?
Sara Torreira işte oğlum.
Galatasaray.
Lemine
Ben kadroya da bakmadım.
İyi.
Bravo lan tribüne dakika 2 bak görüyor musun?
Kenan Prince.
Abi şampiyonluğu istiyorsak böyle olması lazım.
Top oynarsan tribün de canlanır abi.
Uzun mesafeye gönderdi Safuri'ye geçti Abdülkerim vurdu kafayı.
Böyle olması lazım abi böyle olması lazım. Biraz biraz korku vermen lazım.
Gabriel Sara. Eren.
Topu oynarsan tribün gelir.
Eren.
Aferin oğlum.
Helal lan sana.
Oyuncuyu düşürdü oyunda devam.
Sarı kart.
Sarı.
Ananı sikeyim sarı kart.
Sarı sarı ananı sikerim seni orospu
Sarıyı ver.
Orospu çocuğu sarı kart.
çocuğu.
Versene sarıyı.
Ne oğlum ne ne? Üç kişi geçmişiz dengesiz yakalamışız.
Pezevenk'in evladı. Net sarı kart.
İşte pozisyon.
Sarı ya.
Erdal. Faul yaptı.
Daha ne yapsın?
Abi
Daha ne yapsın?
Uzatıyor amına koyayım daha ne yapacak?
bir de devam ettiriyor
Sarı kart
Şerefsiz köpek.
pardon ya.
çekiyor.
Yunus. Yaptı Fred.
Abi Torreira.
Davinson Sanchez. Morata'nın koşularına doğru gönderdi.
Aldı gitti. Gol attı gol attı.
Morata.
Gol attı.
Nerede lan?
Top
Yok be.
Ananı derdini ya.
Djiku'dan Bünyamin Balcı.
Bugün net bir skor lazım mı?
Çok net bir skor lazım hem de.
Şu güzel oyundan şöyle bir.
Abdülkerim sektirdi topu.
Ne kadar sıkıntısın sen ya.
Yapma şunu.
Bu ne kadar sakat
Al.
Şut son anda Abdülkerim.
O pası atanı sikeyim.
Kanka pa pası tek vur bari sen
Abdül'ü ayrı sikeyim ben.
Abdülkerim
nasıl
Pas atanı niye sikiyorsun bu arada?
Bardakçı.
Allah aşkına bana bir anlat amına koyayım.
Abi ni...
Ne anlat amına koyayım? Önde adam yok anlat bana.
Pası işte.
Bunu ne alakası yok pas atanla?
Ayağına takılmış.
Topu sekiyor.
Vuracak siktimin topunu tekte.
Kontrol etmedi Abdülkerim.
Hadi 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 olur oğlum hadi.
Son bir şutu. İkinci hamlede Abdülkerim'den.
Kendi kalene doğru gidiyorsun. Bu kadar relax olamazsın.
Hemen kullanmaya gidiyor Larsson.
Ha atan ayrı bir eşek olabilir de.
Top çok aya... Top falsolu geldi ayağına dönmüş. Top düz gider diye koşu yapıyor güya
Baba vur.
A- ayağına çarptırıyor salak.
topla beraber.
Orada
Kanka bak falso
Pozisyon almayı bilmiyor.
Ojinski.
attı.
Ercan basan yok, eden yok.
Salak.
Gözünü seveyim.
Köşe vuruşunu
Yalnız
Falso topu.
kullanacak.
Frankowski'nin çok kötü pasları devamlı her maçta. ha.
Gelirken radyoda dinledim bir pas hatası yaptı.
Yo her maçta ben
O
16
geldiğinden beri görüyorum çok riskli.
orta açar gibi falsolu top attı.
Veysel var. Van orada.
Çok riskli geri paslar atıyor. Ha Abdülkerim'e
Diğeri
Orta geldi
yap.
ayrı salak zaten.
Galatasaray Morata.
Abdülkerim'in yaptığı da sıkıntı.
Kafayla karşıladı Galatasaray'da Torreira
Bambaşka salaklık onunki.
Ama Frankowski ilk değil bu.
Bravo, bravo Torreira, bravo.
Yetişir mi?
Aferin bak bugün
Sarı kart.
Ver sarıyı!
Ver kartı. Ver kartı.
Aynı adam mı? o? Aynı adam mı? İlk sarısı ilk sarıyı vermediği adam mı?
Aynı adam değil mi?
Bugün iyi başladı bak.
Bakacağım ona.
Dakikada
Torreira iyi başladı bugün. Kaç haftadır çok kötü.
O Orospu çocuğuna
Aynısı.
Ojinski
Değil değil yok.
değil, değil, değil.
maçtaki ilk sarı kartı
O üç numaraydı o.
Değil.
görüyor.
Yoksa kırmızı olacaktı o yüzden.
O şuydu bak diğeriydi.
Diğeriydi o piç aynen bu değildi.
İyi yetişti lan.
Torreira böyle gitti aldı topu.
Abi ama ne depar attı ya.
Değil mi? İyi geldi.
Ardından yerde kaldı.
O bacak boyunla.
Galatasaray savunması karşılıyor. Safuri bir kez daha havalandırdı ceza sahası içine doğru
Offside.
Offside o adam.
Abdülkerim top sekti. Ceza sahası içi gol pozisyonu son anda
Offside.
Kaldıracak mı?
müdahale.
Kaldırmadı.
Kaldırmadı.
Ahmet cezalı, Günay cezalı.
Abi Metehan Yeler Berkan.
Barış gönderdi içeriye Morata çaprazda Morata çevirdi.
Gol! Gol!
Hadi, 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 attı gene.
Attı vallahi yine attı.
Kaleci bomboş.
Hadi şimdi Hüseyin şuradan bardak, Semih ver de şuradan bir kola doldur Hüseyin şuradan kola içeyim.
Dokundu gol attı. Asist Alvaro Morata. Gol Victor Osimhen.
Biz çay içelim. Kola içelim.
Offside yok değil mi?
30.
Offside.
Orospu çocuğu Emre de.
dakika. Galatasaray golcüsüyle önde.
Ben sen
Boşluğu gördü. Bıraktı Morata'ya. Morata çevirdi
Çok mükemmel gol bu arada.
Çok güzel gol atmış.
Morata çok iyi alıyor.
Bence çok güzel gol abi.
Hala.
Çok güzel gol atmışız ya.
Gol atıyor Galatasaray öne geçiriyor.
O bileğe göre pas atmış.
Vallahi bilerek atmış.
Hiç kaleye değil.
Aynen bilerek atmış onu.
Resmen pas atmış.
Çay şişesi şişesi.
Bilerek atmış. Her şey çok güzel.
Oğlum lokum dağıttı arkadaşlara.
Evet.
Orada cips var açın.
Gol attık, gol attık amına şu hale bak. Se Sebil.
Sadece Osimhen gelince açılıyor fıstıklar.
Öyle bir topçuydu.
Eren Elmalı. Onun ortası sert arka tarafa doğru
Aha.
Sert lan.
Barış yine çevirdi ceza sahası
Yine aynı lan.
Lan vurur
içinde.
Vur lan!
lan. Vur. Amına koyayım.
O ne lan? Ya.
Senin...
Sana doğru Barış'ın önüne.
Hiçbir şey yok.
Stop stop tek
Tekne lan tek.
Dışarı!
tek hayır hayır stop stop bravo.
Dışarı Yunus lan!
Barış Alper havalandırdı. Kafa vuruşu Morata'dan.
O ne lan? Çok kötü attın lan.
Osimhen'e doğru geldi. Victor Osimhen.
İyi düşündün çok kötü attın.
Seken topu takip ediyor.
Forvet'i görüyorsun değil mi?
Osman ikinci.
Sonrasında Victor
Görüyorsun değil mi
Ananı
Ananı severim
forveti?
sikeyim penaltı lan!
lan senin.
Alamadı topu önünde
Vurdu lan.
Bu ilk yarı,
kaldı.
Neler yapıyor?
Davinson Sanchez.
ilk yarı rovaşata atmıştı değil mi bu bunlara?
Hayır o.
Mertens'ki.
Oo.
Davinson Sanchez sağ kanatta.
Tekte çektin.
Tek tek çek ay.
Helal lan.
Sikeyim
Solda.
Helal lan.
Ananı sikeyim.
Ah be oğlum.
Bravo.
Ananı sikeyim be. Aslanım benim be.
Abi lazım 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 ki takım
Aslanım benim.
Aslanım benim be.
oynasın taraftar oynasın.
Neler yapıyor?
Yemin ederim var ya
Ha,
Biraz soğuğa karşı
orta sahanın yapmadığı şeyi yapıyor ya.
O kadar soğukkanlı ki.
Ana fuck off orospu çocuğu ne fuck off?
O küfür.
O kadar soğukkanlı ki.
Arkadan oyuncular.
Türkiye.
Geçen maç da böyle yaptı bu içeriye girdi böyle çok.
Waluzinski geliyor. Topu dışarıya gönderdi.
Baba faul mü bekliyoruz evladı?
Bu da
Bak burada 5 tane sektirdi kafayla herhalde bak.
Barış da gene en kötü tercihi yaptı ha.
Bak bir oradan oraya
Orada darbeyle ala kafa sekti.
1, 2, 3, 4.
geziyor, oradan oraya geziyor.
Aa 5'i böyle yaptı.
Dört defa sekti.
Dirseği gördün mü dirseği?
Şut açısı aradı.
Hele bakın bakayım.
Penaltı dedim ben.
Dirseğe bakın hele.
Gafuri'de bu şekilde
Çekiyordu.
Formasından da çekiyor.
Penaltı.
Oha.
Bu arada penaltı cidden.
Ben penaltı dedim.
bir gol vardı. Ona
Dört tane adam var oraya
Ben
benzer bir pozisyon
almış.
dedim penaltı da.
Victor Osimhen.
Vermezler.
E Cuesta şöyle etti hemen verdiler.
Bu kez şut açısını bulamadı.
Hadi bir şey.
Bunu da attım hadi gol olsun.
Ceza sahasına Davinson Sanchez
Penaltı.
E, el var el var.
Penaltı.
Bayrak Yunus topu Topa kapanıyor.
Ya sen de vurdu topu sikeyim. Şu ruh haline bak ya.
Şunu ver şunu.
Galatasaraylıların el oynama iddiası var. Gabriel Sara
Penaltı.
E el değil
bir ortada
Penaltı.
mi?
arka tarafa doğru.
Penaltı. Penaltı.
İner ki.
Bize çarpmış olabilir ha.
Penaltı.
Antalyaspor'un savunması var.
Yok lan ne bize değilsin ya?
Topu alan Galatasaraylılar.
Bana Davinson gibi geldi ama.
Yunus indirdi.
Sen kafanı çek.
Sopa da var orada bir tane karıştırmaya.
Barış Alper. Barış çevirdi içeri Osimhen
Ah be.
Ah be.
dışarıya.
Sopa da versene bir tane.
Barış Alper'in ortası.
İnce ince.
O penaltı değil mi?
Victor Osimhen kafayı dışarı
Pozisyon penaltı beyler.
Bence de
vurdu.
Net penaltı.
Bana Davinson gibi geldi de dur.
Büyük ekran ver şunu. Al.
Offside.
Offside.
Yok o değil oğlum o değil.
Şuna.
Bana da bundan önce oldu.
Lan pozisyonu göster orospunun çocuğu.
50 kere gösterdiler bizim aleyhimize olanları.
Bize o bana 50 tane gösteriyorlar.
İkisini de 50 defa gösterdi.
Çerçeve olamadı. Bu da Galatasaraylı oyuncuların hakeme döndüğü anda.
Bize mi çarpıyor la?
Bize çarpıyorsa herkes niye itiraz ediyor oğlum? Penaltı yüzde bir milyon penaltı ya.
Abi kendi takım arkadaşlarım gelmedi sürece
Yüzde bir milyon penaltı.
Tam suratı
seken top diye bir şey yok.
Sikerler öyle işi.
varsa penaltı.
Haydi.
Bravo, bravo. Doğru karar.
Çok, oğlum topu resmen burasından aldı lan ama.
Ya oturtturdu
Monitörün başına
Abi
ama adam
gidiyor.
ben zaten inanıyorum bu orospu çocuklarına güvenmiyorum.
Ozan Ergün pozisyonu izleyecek.
Abi Osman bu Bence vermeyebilir.
Anladın mı? Mevzu şey zaten.
Nasıl vermeyecek? Çok net, çok net.
Nelerimiz verdi bence?
Bak bak ele bak ele.
Aynen.
Ele bak ele.
Kerem
Hayvan gibi açık.
Amına koyayım o ellerini açmış gitme demiş resmen.
sesleri başladı. Monitörün başında potansiyel bir penaltı kontrolü.
Sanchez vuracak öyle ya da böyle hareket var.
Neyin kontrolü yani? Direkt vermen lazım.
Yok vallahi.
Nasıl direkt versin?
Burada hamleyi yapmıştı.
Daha ne izleyeceksin?
Abi çok net ya.
Çok
Net verdi.
Rakibinin mücadelesi
çok bak izleme.
Üzüldü bak üzüldü.
pozisyonu izledi.
Çok net abi.
Baba surata
Yüzüne bak.
Bak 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 bak.
bak. Çok üzüldü.
Yüzü düştü bak.
Bırak niye üzülsün amına koyayım.
Ah garibim.
Bak bak tipe bak.
Amınıza girsin.
43.
Harekete bak.
dakikada
Ağlayacak az
Abi bir, bir, bir oyuncu da ceza sahanın içinde böyle topa kalkar mı?
ardından penaltı kazanıyor Galatasaray. Topu tek
Adamsın ya.
Ben, ben buna karşıyım.
arasıyla penaltıyı kullanacak Alvaro
Yemin ederim çok büyük adamsın ya.
Takımın penaltısını her zaman atar.
Morata.
Ben buna karşıyım.
İstese hat-trick yapabilir. Gol krallığına gidiyor.
Ama önemli
Kalsa kaptan olsa ne güzel olur.
Abi kaleci attırmıyorsan değiştirmeyeceksin
olan topçu kazanmak abi.
Belki penaltıcı bu.
penaltıyı.
Topu ayağının ortaya bıraktı.
Hayır abi Osimhen atıyor deli gibi.
Bu yokken.
Bu yokken.
Galatasaray Morata.
Yok varken attık bir tane.
Ne zaman ya?
Abi bu adam en son Adana maçında penaltının başına yine bu geçti.
İşaret geldi.
Hadi bismillah.
Morata geliyor.
Gol gol.
Alvaro
Bravo
Kafasını siktim. İsmail bir takımının forveti amına koyayım.
Abi mevzu o.
Penaltıcı değiştiriyor ya.
Mevzu o değil.
Osimhen'e mecburdan vurdurdu Osimhen'e. Keyfinden mi vurdurdun bugüne kadar?
Bak mevzu o değil.
Osimhen çok iyi bir penaltı değil ya.
Ama cidden yani
Penaltıcı buysa vursun sonuna kadar.
İstanbul'da da bir kez daha krallık yaşıyor.
Yakup abi Osimhen de aşırı sert abanıyor yani.
Penaltıcı değil Osimhen ya.
Vurduğu yeri gördün geçen penaltı golünde 90'ı yani
Galatasaray 2-0 önde.
Kötü vurdu onu.
nereye vurdun onu?
Hayır geçen de üstüne vurdu kötü vurdu. Hangi maç o?
Hatay maçı.
Hatay mı?
Ne?
Yok bizim
Deplasmana gittiğimiz maç değil mi?
Yok yok geçen gün ya.
penaltıda atmadık ki onu.
Kasımpaşa maçında mı ne vurdu öyle bir?
Bizim Hatay maçında penaltıdan.
Atacağından o kadar emin ki dönüyor direkt.
Nasıl penaltı atmadı lan?
Kovac ve top ayrı köşelerde.
Biz Hatay Mersin'e gittiğimiz maçı penaltıdan attık.
Attı attı onu da geçen gün.
Penaltıdan mı atmıştık onu? Abi çok unutmaya başladım ben ya.
Geçen günkü maçı diyorum ben.
Kola ver kola içeyim ya.
İşte Morata'nın
Herkes bana söylüyor.
Evet.
gol sevinci
Ya.
İspanya milli takımının forvetini amına koyayım penaltıcı bu değil mi?
ekranlara yansıyor.
Abi penaltı mevzu anlatamıyorum ki ben mevzuyu.
Alanda Galatasaray 2-0 önde.
Sen hiç mi atama?
Safuri koştu oraya.
Tekte geçer o.
Davinson Sanchez.
Hiç.
Morata.
Helal lan sana.
Bravo!
Ben bunu
Müthiş lan.
Bravo!
istiyorum.
Müthiş be!
Aslanım benim be. Yemin ederim
Ben bunu istiyorum bunu.
Müthiş be!
aslanım benim.
Ya amına koydum bunu istiyorum ben.
Yürü be!
Attım pas sikeyim.
Attığın pas cidden yani.
Amına koyayım senin gerçekten var ya.
Cidden yani.
Sıçtın batırdın ya geldiğimiz her yeri.
Her şey buraya kadarmış başka bir şey yok.
Sıçtın batırdın.
Takım şurada şiir gibi çıktı ya.
Kaç ay sonra ilk defa o kadar düzgün çıktı.
Alvaro Morata.
Kaç ay sonra.
Şiir gibi çıktı attı bak ya.
Şu attığı topa bak gerçekten yemin ediyorum var ya.
Ya demek ki kafa rahat olması lazım.
Düzgün atsa gol atar Osman ha orada.
10 maçta kafa rahat değil bunların.
Kimin?
Skor olarak.
Kimin kafası ya? Emrah'ın mı?
Galatasaray'da
Şeyin mi?
Takımın takımın.
Takımın bak takımın ya.
Anda attığı paslarla da ön plana
İki farklı olunca kafa rahat.
Allah.
çıktı.
Ona verdi işte
Kırkanovic.
Buna da git lan.
futbol böyle güzel değil mi?
Yani.
Güzel girdi.
Güzel geçti lan.
Şimdi kaldır.
Güzel geçti. Vallahi güzel geçti.
Aferin!
Helal olsun! Barış, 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 barış! Aslanım benim be! Helal Bravo takım!
30 saniyede beni gol etti. 30 saniyede beni gol etti.
Ya.
30 saniyede.
Vallahi billahi helal olsun.
Bize bu lazım işte bu takıma.
30 saniyede beni gol etti.
Oğlum mükemmel geldi
Bu lazım bize.
Alayımızı göt
lan.
Bu lazım.
Abi çok iyi girdi içeri.
vallahi. Helal olsun sana be.
Bravo takım! Bu lazım işte. Bugün bu
Aferin.
Eşeğim benim.
lazımdı ya.
Ne olacaksın lan?
Bugün bu lazım ya.
30 saniye ya. Onu bekliyor beni gözetmeyi bekliyor amına 30 saniye.
Vallahi.
Frankowski de güzel top attı Barış'a.
Abim söylemese olmayacak.
Abi oynasın ben herkesten razıyım ya.
Osimhen.
Frankowski helal söyleme baba.
Eşeklerim benim ne güzel attın.
Yok yok geriden çıkıyor.
Bak burada çok güzel aldı.
İşte Barış'ın koşusu.
Müthiş aldın lan.
Bak burada, burada dokunsa penaltıyı alır bak burada. Şu hareket penaltı bak direkt dokunsa penaltı.
Ceza sahasına girdi.
Helal olsun sana be.
Abi çevirdiği yere çok güzel ya.
Denemiş. Denemiş, denemiş adam. Adam denemiş bak yakalayamamış.
Galatasaray 3.
Yakalayamamış, yakalayamamış.
Antalyaspor 0.
Bak son hamleye bak.
Helal olsun sana be.
Görüyor musun? Yakalayamıyor. Yani çekmeye çalışıyor
Yakalayam.
Bravo size be.
yakalayamıyor.
Vallahi tertemiz.
Takım çok iyi.
Abi gördün mü? Adam penaltıyı saldı.
Okan Buruk
Ben gene
Yine attı.
Arkadaş kusura bakmayın.
Vereceksin 50-60 şey alacağım bu adamı.
Emrecan.
En son ben Fener maçında buradaydım.
O gidişte ona da dönecek.
Abi
Gedson.
Diğerine gelmedin.
Barcelona istiyor adamı.
Ha benim
Ne istiyor?
Diğerine gelemedim.
Bir kere gelmedin bokunu.
Düşün. Tüm taraftar ne diyor?
Barcelona istiyor.
2 2 2 dolar
Bunlar abi hiç düşünmüyor.
Aa.
2 euro verirse alırız diyor.
O anda kafasını sikeyim.
Out.
Fener basın sonra şuradan gel.
Toptan çıkan pas.
Herkes 2 euro versin.
Osimhen hareketlenmişti oyun alanı. Yarı bitti.
Evet bravo
Antep şiir gibi oynadı.
Oğlum hakikaten çok
bravo bravo.
Helal sana.
zor şey oldu ama. Beşiktaş maçı sonra Fener maçı.
Alanyaspor Antalyaspor 0.
Abi zaten oradan çık.
Bitti.
İlk yarının skoru 2
Yani.
E tamam da oradan çıkmak da
gol. Galatasaray. Ve Kuzey
Daha iyi, daha iyi olur.
Aldım.
Muslera.
Aferin oğlum.
Yunus Akgün açtı önünü.
Vur baba hat-trick.
Aferin oğlum.
Hat-trick be.
Aferin Yunus. Aferin Yunus.
Ya vuracak diye çok korktum ha.
vurur dedim, vurmadı.
Ya aferin Yunus.
Ben de vurur dedim. Korktum vallahi vurur diye korktum ya.
Çık oyundan.
Yunus Akgün araya girdi.
Ha, çıkar çıkar şimdi. Şimdi çık oğlum. Bravo.
Şimdi çık.
Hadi bravo açık.
Osimhen
Adamda hiç kibir yok. Adama bak ya.
Hiç yok ya.
daha önce lig
Ama iyi pas ha.
Lan yatsın baba.
kariyerinde iki kez hat-trick
Ha?
Abi ciddi alalım bu adamı ya.
yapmıştı. İkisinde Napoli formasıyla Sassuolo'ya karşıydı ve kariyerinin
Şampiyon ol da konuşuruz.
Yunus helal sana Yunus.
üçüncü hat-trick'i
Şu da iyi.
Aferin.
Çok
Helal be.
Çok da güzel verdi abi.
çok temiz pas, çok temiz
Güzel
Çok güzel gol.
gol.
vurmuş o da değil mi?
Çok güzel
Temiz pas, temiz gol.
Antalyaspor'a karşı işte Yunus bıraktı
kontrol.
Çok güzel.
Osimhen'e Victor Osimhen 4-0
Bugün bir Fenerler artık rahat ya. Mutlanıyorlar ya böyle hani biz kötü oynadığımızda.
He. Şey oldu işte bu da bize de biraz
Nasıl rahatlamış
Moral
Abi abi
savundu.
verdi değil mi? Evet evet.
Topu önce bir dürtmüş düzeltmiş.
kaç maçtır 90 dakika maç izliyorlar bizle birlikte.
Çat.
Soner Dikmen
Gene boş boş ağlıyordu gene.
Kimi beğeniyordu o piç? Mehmet yok.
Yine hakem diye ağlıyorlar lan.
Bartoszewski
Allah işi dün var ya verilmedi penaltısı. Türkiye şartlarına göre
Evet.
Angelino Melian
verilmedi penaltı.
Türkiye'de net verirlerdi.
görüntüsü
He.
Hangisi?
Penaltıyı da atsa 4 gol
Kerem
Son pozisyonda.
olur.
O taklacı güvercin takla attı.
Son iki. Bir o var benim başka bence yok bence.
Penaltıyı da atsa 4 gol atacak.
Talisca yerden kalkmadı.
Bünyamin Gagliassara Topu kazandı
Orada bir şey yok. Kostiç'te de bir şey yok.
Şu el pozisyonu.
Galatasaray'da.
Onda da bir şey yok.
Fernando Muslera.
Bence bir tek Mert Hakan'a burada verirlerdi. Müdahale var diye.
Gökhan
Diyor.
Aa
23 mü?
Aa.
kim amına koyayım ya.
Abdülkerim sonuç getirdi.
Aa!
Morata bıraktı Mertens'e.
Pasa bak sen.
Mertens'ten Morata'ya
Oh be.
Yok bence offside
Ah be.
doğru içeri kaldı Morata.
yok.
Alvaro Morata Kerem.
Ananı avradını sikeyim.
Aa gerisine düştü.
Ayağını kapattı.
Sallai nereye gidiyorsun ya? Offside kaldırdı oynattı.
Pozisyonu değil hakem avantajı oynattı.
Aferin hakem. Aferin hakem.
Bence offside yoktu ya.
Aferin hakem.
Mario Lemina araya girdi.
Durdu ya bir tık abi belki de yoktu yani.
Bravo hakem.
Top yavaşladı Beylerbeyi'den.
Önemli değil. Oynat.
Avantaja verdi. Oyunu kesmedi.
Lemina.
Ben bunu istiyorum amına koyayım. Bravo.
İstatistik.
Son düdük geliyor değerli futbol severler.
Ters ayak ama. O da var abi.
Galatasaray
Helal.
Hadi geçmiş olsun hadi.
Antalyaspor karşısında 4-0
Oh.
Şükürler olsun çok uzun süreden sonra.
kazanıyor. Victor Osimhen'in hat-trick'i ve Alvaro Morata'nın penaltı golü Galatasaray 4-0'la 3 puan uzandı.
Amına koyduğum Emre'si.
Kendi evinde kritik randevuda.
Baba bir şey kilitlendi ya.